Şimdi size bu hafızanın nasıl çok iyi çalıştığını göstereceğim. Biliyorsunuz beynimiz iki bölümden oluşur. Beynimizin bir sağı var, bir de solu. Beynimizin solu vücudun sağını yönetir. Beynimizin sağı da vücudun solunu yönetir. Yani beyin çapraz çalışır. Bazı insanlar beyninin sağını kullanır. Bazı insanlar beyninin solunu kullanır. Bazı insanlar beyninin iki tarafını birden kullanır. <laughs> Bazı insanlar beyninin hiçbir tarafını <laughs> kullanmazlar. Şimdi sen beynini tam kullanmak için karşımdasın. Yani ben sana beynin nasıl çalıştığını göstermek için ben de senin karşına geldim. Bana vakit ayırdığın için de çok teşekkür ederim. Şimdi size bir şey ispatlayacağım. Bak, beynin nasıl çalıştığını hayret edeceksiniz kendinize. Şöyle diyeceksiniz, olamaz ya, bu beyin benim mi diyeceksiniz yani gerçekten. Bu isterseniz şimdi başlayalım. Şimdi bu gördüğünüz 20 kelimeyi tane tane okuyorum. Sindire sindire okuyorum. Yavaş yavaş okuyorum. Yalnız sizden bir şey istiyorum. İyi dinleyin. Tamam mı? Dikkatinizi buraya verin. Sakın başka bir şey düşünmeyin. Yani sadece bu okuduğum kelimeleri düşünün. İyi ezberleyin, iyi öğrenin. Kelimeler bittiğinde soracağım ona göre. Anlaştık mı? Hadi hazırız. Bunu ana babalar da yapabilir. Dede ve nineler varsa evde onlar da yapabilir. Okula gitmeyen çocuklar da yapabilir. Hiçbir sınırlama yok. Herkes bunu yapabilir. Şimdi <laughs> bak sonuçta neler oluyor. Başlıyorum. Tane tane okuyorum. İyi odaklan. <clears throat> Ben bunu derken şimdi merak ediyorsunuzdur değil mi? Nasıl olacak şimdi? Merakınızı falan da bozuyorum. Hadi neyse odaklanın. Yanardağ, tencere, şapka, baca, kurbağa, bisiklet, fırın, halı, kağıt, şişe, yatak, balık, sandalye, pencere, telefon, sigara, çivi, daktilo, ayakkabı ve mikrofon.
Şimdi listeye bir daha bakın. Yukarıdan aşağı. Şöyle gözünüzün önüne getirin. Tamam. Şimdi listeyi çektim. Evet. Dinlediniz mi? Emin misiniz iyi dinlediğinizden? Peki. Hadi bakalım. Şimdi içinizden kim bu listeyi hiç atlamadan sayabilir? Karışık değil, karışık değil. Sırayla. Yukarıdan başlayacaksın. Teker, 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 teker sayacaksın. Hadi. <laughs> Sayabilir misiniz? Sayamazsınız. Peki aşağıdan yukarı sayabilir misiniz? Yani en alt kelime mikrofon diye. Başlayacaksın. Yukarı doğru böyle sayacaksın. Yapabilir misin? Yapamazsın. Neden? Çünkü ben hepinize hakaret ettim. <laughs> Fark ettiniz mi? Öyle bir hakaret ettim ki iyi bir şey söyler gibi yapıp aslında hakaret ettim. Hı? Kim fark etti? Parmak kaldırsın, görüyorum buradan. Görüyorum, görüyorum. <laughs> Fark etmediniz değil mi? Hakaretim şuydu. İyi dinleyin dedim. Odaklanın dedim. Dikkatini buraya ver dedim. Sakın başka bir şey düşünme dedim. Dedim değil mi? Peki ben bunları deyince ne oldu? He? Sen beyin şöyle yapar. Hadi lan dinlemiyorum seni işte. Peki önceki bölümlerde anlattığım hani biraz hayat hikayemi anlatır gibi sorular sordum. Babamın işte kaç yaşında öldü dedim. Hiç düşünmeden cevap verdin. Cebimde kaç lira var dedim. Cevap verdin. Nereliyim dedim. Hepsini bildin. Neden? Çünkü ben orada sana dinle dememiştim ki. Ben orada gel arkadaş olalım dedim. Orada güldük, eğlendik. Ve beyin çok rahattı. Beyin rahatlığın olduğu yerde öğrenir. Beyin eğlencenin, gülmenin, duygunun olduğu yerde öğrenir. Böyle baskının, şşt dinle oğlum, dikkat et, kızım baksana buraya. Ne sağa sola tavana bakıyorsun? Orada mı yazıyor? Dinle dinle bak bu önemli denilen hiçbir şey öğrenmez. Var mı aksini iddia? Yahu o bu kadar yıl okula gittin de ne oldu sanki? Bunca yıl matematik öğrendin, üniversite sınavına hazır denemelerde kaç tane yapıyorsun yani? Sebebi ne? He? Ben öğretmenlere o yüzden diyorum. Bak Türkiye ortalaması 4, matematikte 40 soru soruluyor 4. Onda biri yapılıyor. Yahu diyorum öğretmen konferanslarında. Arkadaşlar biz bir tane soru öğretsek senede, çocuklar 12 yıl okula gidiyorlar. 12 yıl. Senede bir soru öğretsek yahu bir tane, bu çocuk matematikten 12 tane yapar ya. 12 matematik yapan vallahi iyi bir yere gider ha. Biz her sene her konuyu anlatıyoruz. Kimse bir şey anlamıyor. Bu niye böyle oluyor acaba? O açıdan ben size dinleyin dedim, odaklanın dedim. Bak bilinçaltı dinlemiyorum lan demişti. Hadi be demişti. Çünkü çalış demek sen salaksın demektir. <laughs> Çalış demek sen gerizekalısın demektir. Çalış demek şimdi sen bu işi bilmiyorsun aptal demektir. Ben bunu deyince işte annelerin bir kısmı da kızıyorlar bana. Çalış demeyeceğiz de ne diyeceğiz? Zıkkımın kökü bir dur işte. Daha anlatıyoruz işte onları. Çalış demeyeceğiz ne yapacağız? Ya deme işte. Sen çalış diyorsun bunca yıl dedin de çalışıyor mu sanki? Ya siz hiç öyle bir şey rastladınız mı? Okuldan gelen çocuğunuza kızım ödevini yap. Yavrum ders çalış. Kalk yürü git masanın başına.
Anne ne kadar güzel uyardın. Ben hemen aklım başıma alıyorum. Odama gidiyorum. Ders <laughs> çalışıyorum diye bir tane çocuğa rastladınız mı ya? Rastladıysanız gelin bu semineri siz yapın yani. Rastladınız mı? Rastlamadınız. Hep şöyle demiş. Ne gıcık lan bunlar ya. Ya anne baba böyle oluyor. Ya benim de çocuklarım var ha. Ben bunları anlatırken kafadan atıyor değilim yani. Şimdi hadi bakalım. Ben şimdi size diyorum ki bu listeyi bir kere daha okuyacağım. Ben beyin eğitmeniyim. Öyle sümüklü mümüklü olduğuma bakmayın ha. Yani beyin eğitmeniyim. Dünya çapında eğitimler yapıyorum. Bu listeyi, okuduğum bu listeyi şimdi size bir kere daha okuyacağım. Sadece bir kere okuyacağım. Ve biliyor musunuz? Hiç ezber yapmayacaksınız. Yukarıdan aşağı bir defada sayabileceksiniz. Var mısınız? Bak böyle evet evet söyleyeceğim, okuyup geçeceğim. Ezberlemenize, dikkat etmenize, odaklanmanıza, dur bir ne demenize hiç gerek yok. Anlatabildim mi? Ve siz yukarıdan aşağı sayacaksınız, aşağıdan yukarı da sayacaksınız. Demiştim bir lisede bir <laughs> konferansta. Arkadan bir tane öğrenci dedi ki oha çüş dedi. <laughs> Bu lise öğrencilerin tepkileri bir gayri ihtiyari çıkıyor ya. Gençler de şimdi öyle oha hayret ediyorlar yani. Başlıyorum. Hadi bakalım. Böyle elinize kağıt kalem almanıza gerek yok. Böyle dikkat etmenize, odaklanmanıza gerek yok. Hatta dinlemeyebilirsiniz. Tamam mı? Bakalım dinlemeden nasıl sayacaksınız? Başlıyorum. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ben dinlemeyebilirsiniz deyince içinizden bir ses dur bir dinleyeyim adam ne diyecek dedi mi? Dedi. <laughs> Merak ettiniz değil mi? Nasıl olacak? Ya